فما وهنوا لما أصابهم في سبيلنا وإسرافنا في أمرنا وثبت.
Darıca'mızın esnaflarından Mustafa Bey'in kızı, oğlu, iki oğlu, torunları bulundu. Rönesans Otel'de yıkılan binada cesetleri gömülmüş. Kimlikleri tespit edilemediğinden DNA testi sonucunda torunları bulundu ve kızı da bulundu. Darıca'mıza getirildi ve bugün onların gömme işlemlerini yapacağız. Allah rahmet eylesin helal.
Allah kabul eder. Yavaş yavaş kalkalım. Kurtarmayı nasip eylesin. Burada üç tane kardeşimiz var. Bir ana ve iki evladı. Beraber vefat ettiler. Rabbim mağfiret eylesin. Cennete de beraber alsın inşallah. Cennette de onları ayırmasın. Biz şuna inanına ve milletimize sabrı cemil versin diyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Kıymetli cemaatimiz, hepiniz maddi, manevi, dünyevi, uhrevi haklarınızı Yeliz, Halim, Batu ve Ege yavrularımıza helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Komşuluk, akrabalık, insanlık, Müslümanlık haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. İyi bir mümin, mümine olduklarına şahitlik eder misiniz? Yüce Mevlam şahitliğinizi, helalinizi kabul eylesin. Cenaze namazı dört tekbirden.
Allahu Ekber. Allah!
Çok sert ittirmeyin. Yavaş yavaş ittirin.
Hakkını helal edin yavrularım benim. Hakkını helal edin.